Merhaba, gündemden haberlerle karşınızdayız. Bugün Türkiye'deki genç işsizlik oranındaki artışı ele alacağız. Bu sorun sadece bireysel değil, aynı zamanda toplumsal bir krize dönüşme yolunda ilerliyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK iki bin yirmi dört yılına ait verilerine göre on beş yirmi dört yaş arasındaki genç nüfusta işsizlik oranı yüzde on dokuz virgül bir seviyelerine ulaşmış durumda. Bu oran, Avrupa Birliği ortalamasının neredeyse iki katı. Gençler arasında iş bulamama sorunu her geçen gün daha da yaygınlaşıyor. Peki bu durumun temel nedenleri neler? Uzmanlara göre ekonomik belirsizlikler, eğitimle iş hayatı arasındaki uyumsuzluk, artan yaşam maliyetleri ve sektörlerin genç istihdamına yeterince öncelik vermemesi başlıca sebepler arasında yer alıyor. Üniversite mezunu pek çok genç, mezun olduktan sonra iş bulmakta ciddi zorluklar yaşıyor. Kimi kendi alanında iş bulamazken, kimi de asgari ücretli veya güvencesiz işlerde çalışmak zorunda kalıyor. Bu da gençler arasında motivasyon kaybına ve uzun vadede toplumsal huzursuzluğa yol açıyor. Sosyal medyada birçok genç sesini duyurmak için Eğitimli İşsizler Ordusu etiketiyle paylaşımlar yapıyor. Bu durum yalnızca bir ekonomik veri değil, gençlerin ruh hali ve umut düzeyi açısından da oldukça düşündürücü. Ayrıca yurt dışında yaşama ve çalışma hayali kuran gençlerin sayısı da hızla artıyor. Beyin göçü Türkiye'nin geleceği açısından ciddi bir tehdit oluşturuyor. Peki bu sorunla nasıl başa çıkabiliriz? Ekonomistler, gençlere yönelik nitelikli mesleki eğitim programlarının yaygınlaştırılması gerektiğini vurguluyor. Ayrıca girişimcilik desteklerinin artırılması, yeni mezunlara özel teşvik paketlerinin hazırlanması ve genç istihdamına özel devlet politikalarının devreye alınması gerektiği belirtiliyor. Bunlara ek olarak kariyer planlama desteği, üniversite sanayi işbirliklerinin güçlendirilmesi ve gençlerin iş dünyasına daha erken entegre olabilmesi için staj ve mentorluk programlarının artırılması önemli adımlar olabilir. Genç işsizliği sadece bir ekonomik istatistik değil, aynı zamanda bir toplumsal alarm sinyali. Eğer bugünün gençleri üretken olamazsa, yarının ekonomisi de ayakta duramaz. Siz ne düşünüyorsunuz? Gençlerin iş bulma konusunda daha fazla desteklenmesi gerektiğine inanıyor musunuz? Yorumlarınızı ve görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.